Herkese merhabalar. Bugün karşımızda Ahmet Kambur, eski judo milli takımlar teknik direktörümüz var. Biliyorsunuz geçmiş günlerde 2024 Paris Olimpiyatlarında rekor bir katılımla Türk Judo milli takımımız yarıştı 8 sporcu olarak. Biz de Ahmet Hoca'ya 2024 Paris Olimpiyatlarını teknik direktör gözüyle nasıl değerlendirdiğini sormak istiyoruz. Öncelikle hocam, beni kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizce 2024 Paris Olimpiyatları nasıl geçti?
Çok teşekkür ederim sorularınız için. Ben müsabakaları, yarışmaları başladığından bu tarafa da hepsini takip ediyorum. Sadece judo, diğer branşları takip ediyorum. Tabii ki judoda uzun yıllar sonra ilk defa 8 sporcu katılması bizim için son derece sevindirici bir olaydır. Yani bu kesin olarak. Tabii iki sporcumuz da olimpiyat beşincisi oldu. Orada olimpiyatlarda bizi heyecanlandı, mutlu olduk onlara da. Daha iyisi olabilir mi? Tabii ki daha iyisi olabilir konuda hakkında. Şimdi biz hep olayı olumsuz yönden bakarız her zaman baktığımız zaman. Her şeyin o sporcular nasıl çalışıyor, nasıl motivasyona geliyorlar, oralara onlara da bakmak lazım konuda hakkında. Tabii judo diğer branşlara göre zor bir spor dalı. Ve katılımı da dünyada sayısı da çok yüksek. Mesela bazı branşlarda 30 ülke, 40 ülke katılırken judoda 100 ülke katılıyor. Çok büyük katılım var. Çok önemli bir çalışma. Tabii bunları da siz bu olimpiyata gitmek için çok bir devreden geçiyorsunuz. İşte Avrupa'da, dünyada belli A turnuvalarında puan toplayarak geliyorsun. O kotayı aşarak geliyorsun. Burada bu başarı elde ediyorsun. Bence bu judonun bir başlangıç noktası çıkışı demektir yani. Evet, gönlümüz arzu eder ki burada bir altın madalya çıksın veya bir madalya çıksın. Ama bu ilerleyen yıllarda bir madalya çıkacağının bir sinyalidir diye düşünüyorum. Özellikle Türkiye'de yetişen sporcuların da bu takıma, bu yarışlara katılması bizi son derece mutlu etti. Mesela 60 kilodaki Iğdırlı arkadaşımız, kardeşimiz orada güzel başarılar etti. Onu buradan tebrik ediyorum yine. Diğer kızlarda, genç çocuklar yine Türkiye'nin değişik illerinden, kulüplerinden orada onlar yarıştılar. O da ayrı bir şey. Tabii ilk heyecan zordur. Yani sporu da hemen ertesi gün başarı elde demek de zordur. Bunların uzun yıllar planlı programı yapıp öyle çalışmak lazım. Zaten millitakım çalışıyor. Şu anda bu 8 tane sporcunun başarısı nereden derseniz, ben öncelikle Federasyon Başkanımız Sezer Huysuz, kendisi de daha evvel Londra Olimpiyatı 2000
2008 ve 2000, hatta 2008'de tek sporcu olarak katılmış.
yok, kendisi de katılıyor. Yok, yanında bir yok, bayan sporcu var, erkekler 2012 bir bayan bir erkek sporcu katılmışlardı.
2012'den sonra. 2012'de. Yaşar Hoca da.
Ben o zaman onların da milli takımlarda antrenörüydüm o yıllardaki çalışmalarında. Tabii daha sonra da hemen federasyon başkanı, bunun ikinci dönem federasyon başkanı. Tabii sporcunun o minderin içine yetişmesi, tabii nerede eksik var, nerede hata var onları bildiğini düşünüyorum bunun hakkında. Belki isteklerin kafasında her şeyi yapamadığını da düşünüyorum. Tabii ama buna rağmen bu 8 sporun katılması ülkenin şartlarında bence oldukça başarılı. Daha da bundan sonraki şeylerde güzel şeyler yapacağını düşünüyorum.
Sporcularımı tebrik ediyorum. Tabii bir de takım müsabakaları ilk defa yapıldı. Misk müsabakaları, yani bayan karışık karma takımı. Karma takımı da bizim takımımız katıldı. O da ayrı bir başarı yani. Orada hem gidiyorsun, bireysel ferdi yarışmaları yapıyorsunuz. Ayrıca bir de misk olarak takım yarışması yapıyorsunuz. Dünyada bunu da evet, Türkiye'de bir şeyler var. Kaç takımda orada? 17. takım.
122 ülke genel judoya katılıyor ama takımlara sadece 19 ülke katılıyor. O 19 ülkeden biriydik.
19, biz kaçıncı olduk orada?
Takımlardaki sıralamayı bilmiyorum hocam ama 122 ülke arasında 28. olduk. Çünkü iki tane beşincimiz var.
Tabii yani o mesela az bir başarı değil yani.
O büyük.
Demek ki biraz daha çalışırsa güzel şeyler yapacağımızı düşünüyoruz. İnşallah tebrik ediyorum hepsini yani. Başta Federasyon Başkanı olmak üzere teknik ekiplerini tebrik ediyorum efendim.
Peki önümüzde şimdi normal judoyu bıraktık. Paralimpik olimpiyatları var. Biz sizinle daha önce öğrencinizdi Mesmet Taşbağ. Paralimpik'te çalıştırmıştınız. Paralimpik için bir değerlendirmeniz var mı?
Tabii şimdi Mesme Taşbağ'dan başlamak gerekirse, Mesme bizim Eskişehir kendi kulübümüzün, Judo Spor Kulübü'nün bir sporcusu. Orada hem hekimlik yaparak hem orada yakın bir yer tutarak bir çalışma içerisinde bulunup olimpiyatlara da Rio'da madalya alması bizi çok mutlu etti. Tabii bu da bizi ne oldu? Paralimpiklere de bir heyecan katmış oldu. Ondan sonraki süreçte bizi de Paralimpik'e davet ettiler. Biz de birkaç sene, belli bir dönem Paralimpiklere teknik direktörlük yaptık. O da dünya şampiyonu ve bazı kotalarda 7-8 tane kotaları aldık onlar. Tabii biz gerçekten olimpiyata gidemedik bu dönemde ama fakat çocuklarımız orada güzel şeyler yaptılar. Tabii bu sene bir de artık Paralimpik judosu Judo Federasyonu'na geçti. Şimdi Judo Federasyonu'na geçmesi de onlar için daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü siz orada partner bulmak, kamp yeri bulmak, minder bulmak hepsi şimdi federasyon içerisinde var. Sen bunlar teknik eleman bulmak burada da var. Bu nedenle Paralimpik'te daha fazla iyi başarı elde edeceğini düşünüyorum. Ve onlara da buradan başarılar diliyorum.
Peki, teşekkür ederim. Son olarak şunu sormak istiyorum. 1980'den beri Judo Federasyonu içinde çeşitli dönemlerde milli takımı çalıştırdınız. Gerek il gerek milli takımı. Bu süreçte bizim judo tarihimizde hiç madalyamız olmadı mı peki?
Tabii bizim ilk madalyamız Hülya Şenyurt'tan başladı. Hülya Şenyurt sadece judo değil, bayanlarda yani kadın olarak Türk sporunda ilk madalya alan sporcu. Bu ayrı bir spor. Biz de onu o zaman Azeri bir antrenör arkadaşımızla beraber, ben de o takımda tek antrenör olarak uzun zaman beraber çalıştık. İlk madalyamızı o aldı. Tabii daha sonra Hüseyin Özkanlar, onlar Hüseyin Özkanlarla da uzun zaman beraber antrenörlüklerini, teknik direktörlük yaptım. Hüseyin Özkan hem dünyada kotayı açıp bunların yanında Selim Tataroğlu mesela, hatta bugün Selim Tataroğlu'nun oğlu da bugün genç Çocuk da orada yarışmalarda yapıyor. Daha genç çocuk daha burada, genç çocuk yani. Bugün güzel maçlar çıkardı orada da. Tamam belki olimpiyat ama daha başlangıç noktasında. Ümit ediyorum onlar başarılı edecekler. Hüseyin Özkan da Sydney'de olimpiyat şampiyon olması ülkemize büyük gurur verdi. Onun ateşiyle zaten şimdi herkes olimpiyatta judo madalya alması hevesiyle çalışıyorlar. Şimdi burada da bir madalyayı zorladık diye düşünüyorum. İnşallah bundan dönemde madalya alırız.
Kıyısından kaçtı gibi 5. olmak aslında onu gösteriyor.
Evet, eşli madalya kaçtı. Ama en azından bir madalya alabileceğimiz, ben de burada bir özgüvenimiz de eksik değil. Biz güvenmeliyiz kendimize. Yani bizim sporcularımızın bence en önemli eksiklerinden bir tanesi kendilerine iyi motive edilemediklerini, iyi konsantre olamadıklarını düşünüyorum orada. Yoksa kazanılamadığı bir şey maç yok. Yani ben siz işte ne bileyim Japon'u yenemeyecek düşünüyorsan, Fransa'yı yenemeyecek düşünüyorsan nasıl madalya alacaksın? Yani bu motivasyondur yani. Bizim çocuklarımız hepsini yenecek güce sahipler. İyi motivasyon ediyor. Daha ufak tefek eksikleri vardır onların. Mutlaka bunların federasyon kurulları, başkanları bunları değerlendirmeleri yapacaklardır önümüzdeki dönem için. Ümit ederim 2028'de ülkemize altın madalya gelsin diyorum. Başarılar diliyorum Paralimpik takımında. Hatta sadece bu judoya değil, diğer branşlara da mesela işte boksta kızlar güzel maçlar çıkartıyorlar.
Madalya.
O zorlu maçlar çıkarıyorlar. Orada bir takım haksızlıklara da uğruyorlar. Bunları da izliyoruz. Tabii okçulukta yine takım müsabakalarında, atıcılıkta madalya var bunda bunlar. Bunlar bizi çok mutlu ediyor. İşte güreşte madalya var orada bunda. Yine jimnastikte güzel şeyler yapılıyor. Atletizmde genç çocuklar, yüzmede var. Bugün en azından finallere kalıyorlar. Bu bizim Türkiye için bir çıkıştır. Ama tabii federasyonun veya devletimizin de tabii bence il müdürlüklerinde veya teşkilatlarında spor adamlarının daha çok önünü açmaları gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Yani çok şey de söylemek istemem ama yani gerçek spor adamların çalışma ortamlarını, zeminlerini iyi hazırlaması lazım. Şimdi biz belki spor teşkilatında spor adamlarla konuşurken aynı dilden konuşamıyoruz. Konuşamadığımız zaman da sorunları çözemiyoruz. Aynı dilden ne konuşmak lazım? Sporun işinden iyi anlayan veyahut da bunun işinde. Sen şimdi düşünün ki hiç kilo düşmemiş, hiç mindere çıkmamış bir kişi judo dersi verirse ne anlarsınız yani? Yani hiç sahada yenilmemiş, hiç demiş sahaya çıkmamış, o heyecanı yaşamamış, ülkemizi hiç temsil etmemiş, ona bir şey diyemem. Onun için birbirimizi anlamalıyız diye düşünüyorum. Anladığımız zaman güzel şeyler olacak. Yoksa bizim ülkemizin insanları bu yeteneğe sahiptir. Vardır yani. Eğer ülkemizde Altın madalya çıkmıyorsa oturup şapkamızı da düşünmemiz lazım diye düşünüyorum açıkçası yani.
Çok haklısınız hocam.
Teşekkürler.
Bu konuda herhalde şanslıyız.
Başarılar diliyoruz.
Çünkü istatistiklere baktığımda Sezer Başkan hem 2008-2012'de olimpiyatlara katılmış. Olimpiyatlara katılan bir sporcu olarak sanırım 2016 Rio'dan sonra da iki dönemdir başkanımız ve başarı da ondan sonra hem katılan sporcu sayısı hem de mixlerde yarışmamız bunu gösteriyor.
Tabii, tabii, zaten tabii, tabii zaten o da o zaten anlatmak istediğim olay da o zaten. Neden Sezer Başkan diyorum 2020'de şey yaptı, 12'de olimpiyata katıldı, işte ne bileyim, çünkü çocukların derdini anlıyorsun. Antrenörün derdini anlıyorsun. Tabii o zaman biraz sorunları en azından çözüyorsun. Destek olmak lazım ki bu işler daha başarılı olur. Yani sadece insan tek başına bir şey yapamıyorsun. Yani siz bir federasyon başkanı olabilirsiniz. Yani ne bileyim dünyanın en iyi teknik direktörü olabilirsiniz. Ama ekip kuramıyorsanız, yani bu spor tek başına yapılan bir şey değil. Yaptırılan da bir şey değil yani. Bir spor olduğu zaman da ekip işidir. Yani bir antrenör yanında fizyoterapisttir, masördür, spor hekimidir. Yani bunlar olacak. Mesela bugün işte güreşte duyduk mesela diyelim ki bir arkadaşımız dopingden gidemedi. Neden gidemedi derseniz, tabii bunun bir spor hekimi yok muydu? Yani bir doktoru yok muydu bunu kontrol ederken bunlar? Nasıl bir duruma düşüyorsun konuda? Yani bu ekip işidir. Yani onu hekim yaparken antrenör, teknik direktör bunu çalışma yapar. Bu birbirine uyum içinde olmalıdır. Tabii onun için de federasyon başı tek başına bir şey yapamaz. Yapacaksın, ekibinin doğru kurması gerektiğini düşünüyorum. Bazı eksikler ekipten çıkar diye düşünüyorum.
Yılların deneyimi olarak haklısınız hocam. Çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Evet.
Türk milli takımımıza olimpiyatlarda, paralimpikte başarılar diliyoruz.
<laughs> Biz de başarılar diliyoruz. <laughs>